Evet, size bir sürprizim var. Kaan'a değnek aldım. Şimdi onu deneyecek. Bakalım. Eğer olursa bundan bir tane daha alacağım. Duruma göre işte. Kız oradaki çalışan arkadaş sağ olsun. Hani denemelik bir alın dedi. Hangisi olursa onun ikincisini alırsınız dedi. Bakalım bunu olursa onu deneyeceğiz. Öteki olursa onu deneyeceğiz. Bakalım sürpriz. Domateslerimiz, kabaklarımızı da buraya koyduk biliyorsunuz dün. Bunların tohumlarını ayıracağız. Oh, çok sıcak. Hello. Aşkım. Sana bir sürprizim var.
Vay, aldın mı?
Evet. Bir dene bakalım.
O yanmış bu.
Evet ya, dışarıda bırakmışım güneşte. Bir şeyler almıştım. <laughs> Dene bakalım.
Bir tane mi verdi?
Bir tanesini aldım işte, deneyeceğim. Ona göre gideceğim, alacağım ya da bunu iade edeceğim işte.
Ya ben sana dedim ki iki tane al, öbürünü bir tanesini veririz dedim.
Hayır, sen dene, hangisi iyiyse ona göre kullanacaksın işte. Gideceğim alacağım. Ama sen boyuna göre kullanacaksın onu.
Tamam mı?
O en son o zaten. Ondan daha alçak kullanamazsın. Hangisi rahatsa ona göre yani. Onu şimdi götürürsen nasıl olacak?
Bak bu güzel yani.
Daha mı iyi?
Tabii. Bak buna bir kere şöyle her türlü beni taşıyor yani.
Daha mı rahat? İyi. Tamam, o zaman onu gidip alırım.
Bak yani şu ayağımı var ya. O kadar çok yüklendim ki şu ayağıma ve kalçama ağrıdı yani sanki spor yapar gibi.
He. Evet. Aynen. Şimdi nasıl?
E şimdi bak hani şey yapabiliyorum.
Değil mi? Kalkıyorsun.
Evet.
Şimdi daha rahat değil mi? O zaman koltuk altı değneği sana daha iyi olacak.
Bak bu ama koltuğun altında acıtıyor tabii.
Evet, acıtıyor. Onu biri dedi, yazmış ama koltuklarını çok acıtıyor diye.
Evet, acıtıyor.
Yazmış birisi. Koltuklarını çok acıtıyor. Onu bence almayın biri demiş. Biri de alın diyor. Kimisi alın diyor. Kimisi almayın diyor. Sen karar vereceksin. Hangisi rahatsa. Şimdi iki tane ondan olursa mı daha rahat edersin, yoksa iki tane ondan olursa mı daha rahat edersin? Çünkü birisi yazmış o koltuk altlarını çok aşırı acıtan bir şey demiş.
Bu sanki daha iyi.
Daha mı iyi? Tamam o zaman ona gider alırım.
Böyle bak şey. Bak bu daha böyle stabil.
Evet.
Ama bak bu çok oynak yani joystick gibi.
Aynen. Oynak.
He? Ama tabii acıtıyor.
Karar senin.
Tamam bugün bir kullanayım da.
Bugün bir gün müddet.
Tek en yüksek bu mu?
Tabii en yüksek bu.
E adam mesela 1.90 boyundaysa ne yapacak?
İşte yapacak bir şey yok. Saçma değil mi? Belki de uzuyordur daha ya. Allah Allah. Ha yok, uzuyor bak. Şu var.
Bir tane uzat bakayım, aşağı indir.
Uzamaz ki buradan.
Çek aşağı. Yok sen aşağı in.
Civataları açmamız lazım. Hayır canım, civatayı açmamız lazım.
Çek çek. Ya bir çeksene aşağı onu.
Ya gelir mi canım, burada arada şey var.
Ya onun içinden uzayacak.
Çivi var orada.
Olur mu ya?
Elim de kesik, bana iş yaptırıyorsun ya.
İçinden uzayacak.
Elim parçalandı.
Böyle işte.
Çocuğu şey yapmadı.
Bu olur mu? En kısasındaymış şu an.
Ne bileyim ben yani, o kadar da değnek uzmanı değilim yani.
Ha.
<laughs>
Tamam şimdi daha iyi bak.
Ha iyi.
O yüzden acıtıyordu çünkü bastırıyordu. Şimdi oldu.
Ha oldu mu? İyi oldu.
Evet bakayım koşabiliyor muyum?
<laughs> Çocuğuma dikkat et.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Valla bu sıcaklarda gerçekten çok zor her şey yapmak.
Of.
Hani biraz hava serin olsa.
Hadi ben video yapıyorum.
Tamam hadi video yap. Takipçilerimiz video bekliyor. Çabuk. Çok bekletme onları.
Evet ben Nasıl farkındasın ya? Farkındayım anne, ben sen miyim? Ben şaştım ona. Arabaları az önce ben gördüm onları. Tabii önceden biliyorsun yerine. Ay dur. Evet.
Ne, arabaları mı görmüş?
Evet. Gelin çocuklar. Ama sabahtan beri bunlar öyle bir şey ki fark edilmeyecek gibi değil.
Şaka.
Direkt
Haydi bakalım. Direkt.
Belki de orada gördüm zaten
Ama
Bulduk mu elektrik yok.
bugün. Ben seni gördüm bugün Bayındır'da.
İzabella gelir.
gerçekten mi?
Evet, arabanı gördüm.
Ne zaman gördün?
Ne istiyorsun bakayım benden?
Ay nasıl gördün ya? Bu kadar olmaz.
İki sıralarında gördüm. Parkın yanından geçtin.
Ya.
Biz orada oturuyorduk.
Gerçekten. Ay inanmıyorum ya.
Bizi gördün mü sen bizi?
Ben de yengem kuaförde.
Ben Var ya. Nasıl denk geldi?
Ama çaktım size.
Sen mi gördün?
Teşekkür ederim.
Ay, o söylemedi mi? Onu söylemedi.
Al bir tane çatal ver.
Hepinize merhabalar. Nasılsınız? Bizi soracak olursanız biz yani hem iyiyiz hem kötüyüz. Bugün Kaan'ın ayağının sıkıntılı gününün 9. günü oldu. Tam 9 gün oldu. Dün alçıyı çıkardık. Daha doğrusu bugün çıkardık. İşte hala şişlik devam ediyor. Ondan sonra yani daha tam böyle iyileşme olmadı. Ayağı da hani kalkamıyor, basamıyor. Böyle bir problemimiz var. Bilmiyorum hani bilenleriniz varsa yazarsa mesela böyle ayak kırığı, çıkığı vesaire olanlar ne kadar sürede iyileşti. Bir okursak bize de böyle belki moral olur diye düşünüyoruz. Onun dışında bugün Kaan'la Abdullah abi şeye gidecek, Çıkıkçı'ya. Ondan sonra orada artık işte hani ne yapacaklar bilmiyorum. Kendisi anlatır gelince. Sonra ben işte bütün gün artık hem ev işleri hem bahçe işleri her şey bana bakıyor. Yani hiç bir dakika bile oturduğum bir an <laughs> doğru düzgün hatırlamıyorum. Bir bakıyorum akşam oluyor, gecenin bir yarısı. Çok yani zorlanıyoruz gerçekten. Hani Kaan da moral olarak biraz tabii çökmeye başladı. Yani morali bozuluyor, ayağı geçmeyecek mi falan filan diye. Valla ona böyle bir destek mesajlar atarsanız çok mutlu oluruz. Ben de işte idare ediyorum çocuklarla beraber. Tabii bütün işin hani yükü benim üstümde olunca biraz daha tabii şey oluyor. Ama olsun, buna da şükür yani. Vardır bunda da bir hayır. Her zaman her şey çok güzel olacak diye bir şey yok. Olabilir yani hayatın akışında önemli olan gelip geçici bir şey olması. Ben her zaman onu söylerim. Bu da bize bir şeyler öğretiyordur elbette ki. Ona inanıyoruz. Tabii siz büyüklerimiz olarak izleyenler, büyük izleyicilerimiz onlar biliyorlardır. Yani sonuçta hayatın akışında bu şeyler bir şekilde insanın başına geliyor.
Biz de idare ediyoruz. Onun dışında işte hayvanlar iyi. Herhangi bir <laughs> sıkıntımız yok. Tabii yani ben hem ev hem bahçe işleriyle hani hayvanlara falan baktığım için tabii ev zaten çok yoruyor beni. Yani hani çamaşırıdır, bulaşıkları biliyorsunuz. Kadınlar iyi bilir. Hiç bitmeyen ev işleri. Ondan dolayı hani bu bahçede ne yapmamız gerektiğine dair hiçbir fikrim yok. İşte elimden geldiği kadar hani temizlik şeydir, onları yapmaya çalışıyorum ama tabii gücüm bu sefer eve yetmiyor. Yani ya buraya bakmak gerekiyor ya eve bakmak gerekiyor. İkisi bir arada gerçekten kolay olmuyor. Yani köy hayatı tek başına zormuş. Onu da <laughs> deneyimlemiş oldum. <laughs> Ya çok zor gerçekten, tek başına kolay bir şey değil. Yani iş gücünün çok olduğu. Mesela kemik almıştım biliyorsunuz. Onu ikiye böldürdüm. O kemiğin de diğer yarısını şimdi kaynattım. Ben şimdi kamerayı bulamadık bu arada. O yüzden onu çekemedim. Onu da burada kaynattım şu kazanın içerisinde. Bayağı çok güzel böyle kemik suyu çıktı. Şimdi onu yukarıda bir çorba yapacağım tekrardan Kaan'a. Size Kaan'ı da göstereyim. Evet, Kaan geldi. Abdullah abiyle beraber Çıkıkçı'ya gittiler. <laughs> Bakalım neler olmuş, neler yaşanmış. Artık birinci ağızdan siz dinleyin. Selam. <laughs> Ayağını şöyle gösterelim. Bakın ne kadar şişlik var. Aradaki farkı görüyorsunuz. Şöyle. Evet, bayağı şu kısım ciddi derecede şişlik var.
Morluk duruyor mu?
Ya
Bu yanda.
evet biraz var ama sanki kızarmış gibi yani, böyle bir kötü bir şey şişlik yani, hiç hoşuma gitmiyor bir türlü o şişlik niyeyse. Çok gıcık yani.
Yani olumsuz konuşmak istemiyorum. Hani söylemlerime dikkat etmek istiyorum ama hiç mutlu değilim. Vallahi acayip mutsuzum. İçimden hiçbir şey gelmiyor. Ne olacak bilmiyorum yani 9 gün oldu. Yani basabiliyor muyum? Basıyorum kısmen ama tabii langur lungur basamıyorum yani. Neyse bugün yoğun ısrarlara dayanamayıp Tire'de meşhur bir çıkıkçı amca varmış. Oraya götürdü beni Abdullah abi. Abdullah abiyle Nevin'in kızlarının parmaklarını orasını burasını değil mi?
Evet, parmağı çıkmıştı bayağı bileği falan.
Baya baya çıkıkları düzelten biriymiş. Zaten anlamadığı yerde de hani ellemiyormuş yani kontrol ediyormuş. Hani olmadık şeyler yapmıyormuş. Neyse ben aslında sabah hastaneye randevu için aradım. Yani bizim Bayındır'da MR cihazı falan yok Bayındır Hastanesi'nde. Tire'de var, Torbalı'da var herhalde. Tire Devlet Hastanesi'ne randevu alayım dedim. Hani en azından bir de oradaki doktor görsün, MR çeksin falan diye ama 15-20 gün sonrasına randevu veriyorlar. Öyle olunca ben de ne yapayım gideyim dedim. Abdullah abi sağ olsun geldi aldı beni, çıkıkçıya gittik. Amca çok tonton bir amca. Aslında size göstermek isterdim ama olmaz yani sonuçta Hani gönlü olur mu olmaz mı çekmesine. Ve bir de bu can halimle hiç açıkçası video çekmeyi falan düşünemiyorum yani. Neyse amca ama şey, amcayı gördüğünüz zaman böyle bir içiniz şey oluyor. Nurlu bir <laughs> yüzü var yani. <laughs> Hani içiniz rahatlıyor. Neyse bandaj vardı ayağımda, çıkardım. Parmaklarımı böyle çekti, çıtlattı. Kontrol etti şöyle eliyle falan, biraz bir şeyler yaptı. Çıkık yokmuş ayağımda.
Acıdı mı peki o anda yaparken?
Tabi biraz acıdı. Bağlarımda sıkıntı varmış. Biz de öyle düşünüyorduk zaten. Yalnız ayağımın yan kısmında küçük bir çatlak olduğunu söyledi. Onu muhtemelen görememişler dedi. Orada bir küçük çatlağın var falan dedi. İşte bol bol buz koymaya devam et dedi. Arada bir ılık suda dedi ayaklarını oynattır, kireçlenmesin falan dedi. Yarım çorap satılıyor medikalcilerde. Ondan alıp giy gün içerisinde, yatarken çıkar dedi. Kantaron yağı sür dedi.
Evet. Hı.
Bol bol kantaron yağı sür dedi. <laughs> Beni de haberdar et dedi.
<laughs> O da merak etti tamam.
<laughs> Neyse ama tabii gene doktora gözüksen dedi. Yani kontrol ettir baktır dedi. Ama bu çıkık değil yani, çıkık yok dedi. İşte ama o dokular filan, bağlar bayağı zarar görmüş, öyle söyledi. Bir de arada hafiften değneklerinle güç alarak yürümeye çalış dedi. Hani ayağı tamamen hareketsiz bırakma, alıştırma tembelliğe dedi. Yürümeye çalış dedi. Öyle işte geldik yani ama çok mutlu değilim yani. Bilmiyorum hani 9 gün oldu. En azından bu şişin bir inmesini bekliyordum. Buz da yapıyoruz aslında ama bilmiyorum yani o ne olacak.
Ya işte demek ki kolay bir şey değil yani.
Hı hı.
İnsanlar diyor ya bir iki ayda geçiyor bilmem ne.
Evet ya, bu arada YouTube'dan da çok böyle videolar izledim.
Ha,
Doktorların videoları var. 1,5-2 ay hatta 6 ay iyileşme süresi varmış bu tür şeylerin.
of.
Ama 1,5 ayda falan normal hayatınıza geri dönüyormuşsunuz ama tamamen iyileşmesi bir 6 ay falan buluyormuş.
Ay dur bol bol şimdi kemik suyu işte içiriyoruz vallahi her gün.
Hı.
Şimdi gene yaptım kaynattım. Şimdi akşam hemen gene içersin.
Evet.
Yani çok önemli. O şimdi paça falan alacağım işte bir şeyle kasaptaki bir çocukla anlaştım. Beni de ara gelmeden önce buzluktaymış çünkü kırması gerekiyormuş.
Hı
Onu bana tarifini anlattı. Önce dedi işte sirkeli suda bekleteceksin bir gün dedi. Ondan sonra dedi işte kaynatacaksın dedi.
hı.
O kanlı suyu dedi bir dökeceksin sonra bir daha kaynatacaksın dedi. Öyle dedi içeceksin o birebirdir dedi. Zaten kuzu paçası falan hiçbir işe yaramaz dedi. Bu hani bu şeyler için dedi kırık vesaire bunlar dana paça iyi geliyormuş.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Benim yani muhakkak iyi geliyordur da benim durumum farklı yani, bu kemik ve eklem şeyi değil.
Evet o.
Bağlarımda benim sıkıntı var. Yani bağları tabii ne iyileştirecek bağları?
Evet aynen o farklı bir şey. Ama bu kadar ödem olur mu bağların için
Mesela bugün eczaneye girdim. Glukozamin mi alsam diye. Glukozamin mesela eklem sağlığı için hani benimle alakası yok yani onun.
Evet o da aynı olur.
Ya muhakkak faydası vardır ama
Aynen.
Ya işte güçlendiriyor.
Bunun tamamen çaresi bence dinlenmek yani, başka
Evet, bence de. Dinlenerek geçecek yani, başka çaresi yok.
bilmiyorum yani nasıl olacak ama bir sürü iş güç var. Şimdi pelet buldum. Bir pelet firmasıyla anlaştım. 3 ton pelet almamız lazım. Kış geliyor yani, hazırlık yapmamız lazım. Odun yapmamız lazım.
Evet,
Kozalakları yapacaktık. Yani şu an bekleyen o kadar iş var ki yani anlatamam. Nasıl olacak yani bilmiyorum, çok zor yani. Uf, içim acayip sıkılıyor yani, kusura bakmayın sizin de içinizi darlıyoruz ama <laughs> yani
evet bayağı. Yok canım ya, darlanacak bir şey yok. Ne yapalım, böyleymiş nasip yani. Allah beterinden saklasın. Daha kötü bir şey de olabilirdi yani.
evet. Sağ olsunlar geçen beni götürdüler işte Nevinler'de bir doğum günü kutlaması oldu.
Sonuçta iyileşecek bir şey yani.
Değişiklik oldu bana da. Hiç çıkmamıştım evden değil mi?
<laughs> Evet, hiç çıkmamıştın.
Bir haftadır.
İlk defa çıktın.
Hiç bahçeye bile inmemiştim yani.
Çok iyi geldi. O gün bayağı bir eğlendik, koptuk yani.
Evet.
<laughs> İyi oldu.
İşte böyle böyle günler geçiyor ama bilmiyorum yani nasıl olacak.
İşte öyle yani.
Vallahi hayırlı.
Moralini bozma ya. Moralini bozacak bir şey yok. Olabilir yani. Ne yapalım? Bu da nasipmiş yani. Böyle bir şey yaşayacak mısın?
Evet.
Sonuçta belki seni daha kötü bir şeyden korur diye teselli buluyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Olacakla öleceğe çare yok.
Benim mazot almaktan korudu yani. Bayağı bir tasarrufa geçtim.
Evet, ben de onu düşünüyorum. Sen hiçbir giderimiz olmamaya başladı.
Mazot 39 lira oldu.
En son 2000 liraya dolmuştu çünkü şey.
Evet, mazot almıyoruz şu an. Çıkmıyoruz, gezmiyoruz. Zaten videoda doğru düzgün çekemiyoruz. Yani bu ayı nasıl geçireceğiz bakalım. Allah yardımcımız olsun.
Vallahi doğal ürünlerden de hiç sipariş gelmiyor. Bilmiyorum yani, bizim için çok zor günler gel.
Evet, şu an acıtıyoruz kendimizi ama var.
Vallahi acıtacak acıma değil de yani sonuçta bizim geçim kaynağımız YouTube ve doğal ürünler satış yapmak yani.
Evet.
Hani hiç doğal ürünlerden de hiç satış yok yani. Mesela geçen çağrı yapmıştım. Hani iki kişi falan ancak şey yapmış.
Ya şimdi herkes çoğunluk tatilde tabii. Herkes kendi şeyine bakıyor.
Evet, tatilde.
Sonuçta bir yaz, insanların bir yaz dönemi var.
Aynen. Onda evet.
Gurbetçiler ülkeye geliyor, gidiyor, geliyor. Zaten onlardan da tatil yapan çok.
Evet.
Sonuçta herkesin bir hayatı var yani. Ne yapacaksın?
Yani aynen, ne yapalım. Nasip yani, ne yapalım, her şey kız kader kısmet.
Bizim işler kışa doğru açılıyor.
<laughs> Evet, yazın geçen yaz da biraz öyle durgun geçmişti. Olsun, nasip diyelim öyle.
Aa, her şeyin başı sağlık. Ben şu an sağlığıma kavuşayım.
Evet. <laughs>
Valla gerekirse ekmeği aslanın ağzından alırım yani. Ama bir ayağa kalkayım da başka bir şey istemiyorum şu an ya gerçekten.
Ya değil mi? Ha, benim için de çok zor oluyor yani. Düşünsene, sen sürekli yatıyorsun.
Hmm, evet.
Yani bir sürü şey yapmak istiyorum ama ne gücüm el veriyor ne zaman el veriyor yani. Bir bakmışım işte saat olmuş mesela gece 12. Böyle perte çıkmış gibi yatıyorum yani.
Uf. Evet.
Ne yapalım işte, öyle böyle bir zaman geçecekmiş yani.
Hayırlısı ya.
Yapacak bir şey yok. <laughs> O zaman şimdi ben kemik suyunu gene bir çorba yapayım sana, içirelim.
Tamam.
Sonra artık yine aynı rutin, hayvanları besle, akşam eve gel, bir dizi izleriz. <laughs> Öyle yani zaman geçsin yani, ne yapalım. İşte bu kemiği kaynattım, sonra buraya döktüm. Şimdi bunu bir çorba yapayım yine ben akşam için. Şimdi ev yoğurdum vardı. Bayağı ekşimiş. Bunu koyayım. Terbiyeyle yapacağım çünkü. Hem de içinde yoğurt olmuş olsun. Mayalı yoğurt. Limon sıkıyorum. Un alayım. Şimdi şu ilikler var ya, bunların hepsini böyle çorbaya katacağım bıçakla. Şimdi böyle koyulaşacak. Yoğurt, limon, un. Yumurta koymuyorum. Sevmiyorum çünkü.
Evet, şimdi anneme götürüyorum bunu. Anneme götürdükten sonra şimdi geliyor zaten. Hadi bakalım.
Allah! Hazır mısınız? Gençler. Kapının da şeyi kırılmış. Şu şeyi çıkmış çivilerden. Evet, işler hiçbir zaman bitmez bahçede tabii. Şimdi köpeklerimizi besleyelim. Oğlum ne yapıyorsun? İn aşağı. Ay yaramaza bak ya. Bırak hayvanları. Aa, şuna bak ya. Tam bir afacan. Oğlan çocuğu. Yaramaz bir oğlan çocuğu var burada. Tavuk kümesine. <laughs> Oğlum bırak hayvanları. <laughs> Rahat bırak. Ay aloe vera'mız nasıl da güzel olmuş ya. Vallahi muhteşem. Maşallah. Bu sene güzel açtı.
İncirler çok güzel meyve veriyor bu sene. Çok lezzetliler. Muhteşem gerçekten. Çok lezzetli bugün, bu sene yani. Ponçik yine akşam oldu ha. Değil mi oğlum? Değil mi Şire? Akşam oldu. Artık. Arka bahçeyi suladım. Aa, orada 2 tane hıyarımız vardı. Onları unuttum. Bir dakika. Hıyarlarımı almam lazım. <laughs> Bakayım neredesin? 5 dakika sonra gel. Gel 5 dakika sonra. Dikkat edin. Hadi. Evet, buraları yine biçeceğim. Kalan yerler var bayağı. Şu buraları da suladım bugün. Patlıcanlar da bayağı büyümeye başladılar. Bu arada o biçmemizden sonra nevoşlarımla biçtik ya burayı hani. Ondan sonra hemen bak 2 tane salatalık vermiş. Ben de salatalıkları buraya niye koydum? Çünkü bir video çektim Instagram <laughs> için. O yüzden dedim burada dursunlar. Unutmuşum burada hıyarlarımı. Ama çok güzel 2 tane hıyar verdiler. Canım hıyarlarım. Bakın 2 tane hıyarımız oldu. <laughs> Evet, arka bahçedeki çam ağacımız biliyorsunuz şurada vardı. O maalesef sizlere ömür. Kaan bile görmemiş olabilir. Şimdi videoda izler. Maalesef o kurumuş. Bunu da suluyorum işte elimden geldiğince. Bahçemiz güzel. Gayet iyi. Buradan çok memnunum. Sadece şu kalan otlar var, onları biçeceğiz. Onun dışında başka bir şey yok burada yapılacak. Mahsullerimiz çıkıyorlar zaten. Biberlerimiz var. Buraları biçmem lazım. Patlıcanlarımız oluyor. Onlar da büyüyor. Çok şükür. Bakın size bir tane atalık domates göstereceğim. <laughs> Ne kadar ilginç bir şey. İşte üstünde şey var, böcek var. O da maalesef zarar veriyor. Ama ne kadar ilginç yani, baksanıza. Ne tuhaf olmuş. Bunların Allah'tan hepsinin tohumunu aldım da. Seneye inşallah tekrardan dikeceğim. Ama bu sefer bu sene Ocak ayında dikeceğim. Yani Mart ayında dikmeyeceğim. Çünkü çok geç kalıyoruz. Ondan dolayı Ocak ayında ekeyim dedim. Onun için de şu artık bizim domatesleri falan söküp oraya güzel bir sera yaparım. Oraya yaparım diye düşünüyorum. İşte böyle akşam oldu bile. Nasıl geçiyor zaman hiç anlamıyoruz gerçekten. Çocuklar. Hadi bakalım. Size sürpriz bir şeyler vereceğim.
Bak bak, sesi duyunca nasıl hemen şey yapıyor. Size mısır gevreği vereceğim sürpriz. Hadi bakalım yerinize, akşam oldu artık. Daha evde işler beni bekler. Hadi bakalım. Gelin gelin gelin, size Coco Pops vereceğim. Bir kase Coco Pops isteriz. Hadi yerinize koş. Evet canlar. Şimdilik bu kadar bizden. Ben de artık akşam ettim. Eve doğru gidiyorum. Bizimkiler evdeler. Çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımızı desteklemek için abone olmadıysanız lütfen abone olun. Beğenmediyseniz beğenin. <laughs> Unutmayın. Televizyondan izleyenler de beğensin lütfen. <laughs> Doğal ürünlerimizi almak isterseniz yine açıklamadaki link kısmına tıklarsanız orada hepsi var. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden güzel mesajlarınız için. Hepinizi kucak dolusu sevgiyle buradan sevgilerimi gönderiyorum. Heh. Bana mı dedin? Bekle de içeriden. Bana demedin mi? Videoyu kapatıyorum da. Var mı diyeceğim bir şey?
Herkese selamlar, sevgiler.
Herkese selam ve sevgiler.
Beğeni atmayı unutmayın.
Ne yapmayı?
Beğeni atmayı unutmayın.
Söyledim söyledim.
Bekle, bağırma.
Beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.